Ayıplı mallarda altını çizerek söylüyorum. 6 ay, 1 aydı, bu 6 aya çıkarıldı. Ayıplı mal aldığınız zaman ne yapacaksınız? Öncelikle ürünün mutlaka faturası olması gerekiyor. Bunu 6 ay içerisinde bağlı bulunduğunuz kaymakamlığa ya da il tüketici hakem heyetine başvurarak bilirkişi incelemesinden sonra o ayıbın size telafisi edilecek ve paranız geri iade edilecektir. Mesela ayıplı mallarda bir diğer hususta mesela diyelim garanti kapsamında bir telefon aldınız. 2 yıldır asgari garanti süresi 2 yıllık sürede onarılır, ücretsiz ya da değiştirilir. Telefonu düşerdiniz, bu garanti kapsamına girmiyor. Tüketici kaynaklı olması gerekiyor arkadaşlar. Yani tüketiciden kaynaklanan bir sorun olması garanti kapsamındaki ürünler için geçerli.
Elektronik bünyesinde olan bozukluk için herhalde.
Evet. Hı hı. Mesela geliyor bize, diyor ki tüketici hakem heyetinde çok dosya inceliyoruz biz. Telefon geliyor. Satıcı diyor ki bu tüketici kaynaklı. Müşteri de diyor ki tüketici hayır ben yapmadım, benden kaynaklanan bir şey yok diyor. Biz bunu bilirkişiye gönderiyoruz. Bilirkişi ona göre bir karar alıyor. Biz de hakem heyetinde o kararı veriyoruz. Hakem heyetine gelen dosyaların %90'ı tüketici lehine çıkıyor arkadaşlar. Bu çok önemli. Erzurum'da biz onu sağlamak için elimizden geleni yapıyoruz. Buyurun.
Hocam mal alımında çok fazla sıkıntı yok da hizmet alımında nasıl bir yöntem izliyoruz?
Hı hı. Mesela hizmet alımı, kuaförlük hizmetleri veya aldığınız bir çatının akması. Bunlar da ayıplı hizmete giriyor. Bunu da aynı şekilde belgeleriyle başvuruyorsunuz. Bizim bilirkişilerimiz inceliyor, ona göre karara bağlı. Burada da 6 aylık süreç geçerli. Yeni kanun, eski kanunda 1 aylık süreç geçerliydi. Şimdi 6 aylık süreç geçerli. Şimdi ben sizlere bir soru yönelteyim. Kapıdan satışlarda cayma hakkı kaç günde kullanılır arkadaşlar?
45 gün, 14, 45 gün.
14.
14, 14.
<laughs> 14 gün içinde kapıdan satışlarda cayma hakkımız var.
Çok alıyoruz ya hocam, çok alıyoruz ama.
<laughs> Bunu söyledim de. <laughs> Bakıyorum.